Aziz kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadıktı. Yani doğru söyleyen değil mi? Ve insanlara doğru söylemeyi tavsiye ediyor. Aleykum bis sıdkı. Size daima doğru söylemenizi tavsiye ederim. Doğru konuşmanızı. Fe inne sıdka yehdi ilel birri. Çünkü sözünde ve işinde doğru olmak. Konuşurken her zaman doğru oluyor. Ne kadar güzel bir şey. Ne yapar? Yehdi ilel birri. İnsanı hayra ve iyiliğe götürür. Bakın doğru sözlü olmak. Ve ne olur peki? Ve innel birra yehdi ilel cenneti. İyilik de insanı cennete götürür. Şimdi doğru sözlü olmak çok güzel bir şeydir. Allah Teala doğru sözlüleri sever. Ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenuttekullaha ve kunu ma'as sadikin. Sadıklarla, doğrularla beraber olun buyuruyor Rabbimiz. Yani şunlarla bunlarla demiyor, sadıklarla beraber. Ne kadar önemlidir ya. İyi kul var, Allah'tan korkan. Ya sen o adamın yanına geliyorsun. Niye? Sırf Allah rızası için. Herhangi bir menfaati yok yani. Dünyalık için, şunun için, bunun için değil. Ben o adam sadık olduğu için seviyorum. Onunla beraber olmak istiyorum diyorsun. Ne kadar güzel bir şeydir. Rabbim cümlemizi sadıklardan eylesin. Sadıklarla beraber haşr eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.